Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün gördüğünüz gibi genel bir kahve bakımı yapacağız. Ve destelerimizden de destek alacağız arkadaşlar. Şöyle koyalım. Klasik tarot destemiz, <clears throat> enerji destemiz ve duygular destemiz. Evet, haydi bakalım arkadaşlarım. Genel bir kahve bakımı olacak arkadaşlarım. Genel bakımı biliyorsunuz. Bir burcu özel değildir. Tüm burçlar izleyebilir. Beğenen, abone olan herkes niyetime dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Öncelikle kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Haydi bakalım genel kahve bakımımız size ne verecek bakalım arkadaşlar. Evet, niyetiniz niyetim olsun arkadaşlarım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlarım, bakımın ne verecek acaba dedim. Fincanın içini şöyle bir göstereyim. Tabağınız da burada. Şöyle bir başlayalım. Bayağı dolu dolu hareketli bir fal verdi. Öncelikle bir deve çıktı arkadaşım burada. Deve bir yükün gidecek, bir eşyan gidecek ama deve yeni böyle sırtını kabartmış. Yeni yeni oluşan bir durum. Yeni yeni gerçekleşecek bir durum. Yeni gelecek bir haber ya da olacak bir olayla bir yolculuk durumun olabilir arkadaşım. Burada biraz açıkçası bir timsahın kuyruğundan tutmuşsun. Yani düşman olabilir, etrafında kıskanç insanlar olabilir. Birazcık böyle onları üzecek bir durum. Çünkü seninle alakalı güzel bir gelişme. Çünkü çok da temiz ve aydınlık olarak çıkmış burada. Giderken de temiz bir gözyaşı dökeceksin arkadaşım. Bir kişiyle karşı karşıya geliyorsun ama o kadar dik, o kadar kendinden emin ve o kadar özgüvenin yüksek bir şekilde karşılaşıyorsun ki yani duruşunu, kararını, kararlılığını kesinlikle bozmadan dimdik bir şekilde duracaksın. Ve bu duruş sen dik durdukça karşı tarafın ezilmesine sebep olacak arkadaşım. Yani bu onu birazcık korkutacak.
Yani böyle kötü bir karakter, elinde bir bıçak. Sanki böyle bir şeyi kesmeye çalışıyor. Hani bir bağı kesmeye çalışıyor. Şimdi burada genelde söylerim kişisel danışmanlıklarda ama burada beklenen güzel haberleriniz, güzel olaylarınız varsa pek paylaşmayın etrafınızdaki insanlarla. Çünkü insanların enerjileri, kötü niyetli insanların enerjileri yolunuzu tıkayabilir. Burada da kişi tamamen böyle art niyetli bir şekilde, bakın şurada çıkmış şöyle. Elinde bir bıçak, bıçak gibi böyle makas gibi şu dalındaki çiçeği kesmeye çalışıyor. Senin bir bağını koparmaya çalışıyor ya da enerji olarak buna odaklanmış gibi de olabilir. Kötü bir göze de sahip olabilir. O yüzden paylaşmayın. Ancak yine de burada gördüğüm şu ki çiçeğin açıyor arkadaşım. İki vade içerisinde bir mutluluk yaşıyorsun. Yani umut ettiğin güzellik ya da umut ettiğin müjdeli bir haber varsa karşına çıkacak ve bu müjdeli haberi alacaksın gibi gözüküyor. Yani kıskanılan bir insansın diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten etrafın yılanlarla dolu, böyle yılan karakterlerle dolu. Hatta iki vakte kadar senin için gerçekleşecek güzel bir olaya birinin böyle ansızın saçma sapan verdiği bir tepkiye şahit olabilirsin. Belki arkadaş çevrende, belki sosyal çevrende. Hatta buradan da anlayacaksın bu kişinin kıskançlığını ya da niyetini anlayacaksın. Her niyetini anladığın kötü karakterden uzak durursan yoluna engel olabilecek hiç kimse olmayacak arkadaşım. Ve anne çıkmış böyle, bakın kucağında bir bebek. Yani bana göre burada şu kucaktaki bence bir kedi. Kedi anneleri de olabilir ama bebek gibi gözüküyor. Kedi diye esprisine söyledim arkadaşlar. Ben Pars'ı böyle taşıdığım için. Bu bir bebek, bebek bekleyen birisi, bebek isteyen birisi, bebek müjdesi bekleyen birisi. Sanki böyle mutlulukla bakıyor bebeğin yüzüne. Sevinçle bakıyor gibi. İnşallah böyle bir müjdeli bir haber gelecek ya da bebek bekleyen birinden de müjdeli bir haber alabilirsiniz arkadaşlarım. Bir kadın çıkmış böyle saçları arkadan toplu. <clears throat> Siz de olabilirsiniz bu. Böyle altta ama kafasının üstünde bir sürü sıkıntı, bir sürü sorun, sanki bütün sülaleyi kafasında taşıyor. Hani kendini düşünüyor, çocuğunu düşünüyor, eşini düşünüyor, annesini düşünüyor, babasını düşünüyor. Bakın yani kadının kafası şurada, şurada bakın saçlarını toplamış ama üstü dallanıp budaklanmış. 50 kişi var kafasının üstünde. Çok karışık bir döngüden geçiyor bu kadın. Siz de olabilirsiniz dediğim gibi ya da bir yakınınız da olabilir. Her şeyi düşünmek, her şeye koşturmak, her şeye çabalamak biraz böyle yüklerin altında kalmış.
Ancak bu yüklerin sonunda da bir mutluluk yaşayacak arkadaşlar. Sabrının karşılığını, belki de anneniz sabrının karşılığını alacak bir mutluluk yaşayacak gibi gözüküyor. Ve birisinden de destek görecek. Bu kendi yaptığı iyiliklere, vefaya istinaden birisinden de destek görecek gibi gözüküyor. Bir kalp ve böyle elinde bunu tutan bir kişi. Şöyle bakın ters duruyor aslında. Bakın kalbi tutmuş şöyle. Kişi de böyle ters tarafa doğru dönmüş. Hani bu terse dönmek biraz şöyle size doğru bir geliş isteği, niyeti, sevgisi var demektir bu kalple. Ancak şu an sanki önünde blokajlar var. Şu an sanki önünde bir takım engeller var. Ancak niyeti, kalbi bu tarafa doğru odaklı arkadaşlar. Kişinin size doğru bir gelişi olacak gibi gözüküyor. Şöyle alt tarafa baktığımda dipte bir tane anahtar vermiş. Anahtar çözümdür inşallah. Çözülmemiş işlerinizin aydınlığa çıkması inşallah. Ve zaten şurada da o sıkıntının kenarında böyle sıyrılmış bir aydınlık çıkmış bakın. Yaşayacağınız küçük bir olay hayatınızda büyük bir değişime sebep olabilir. Bu olay da işte dediğim gibi bir iş başlangıcı da olabilir. Bir sıkıntıyı atmak da olabilir ama atacaksınız bu sıkıntıları arkadaşım. Bu sıkıntıyı atınca da böyle aile kalabalık bir şekilde bunun kutlamasını yapacaksınız olarak gözüküyor. Yolların da var, yüklerin de var arkadaşım. Hatta yükün dışarıya çıkmış. Hatta şurada da deven demiştim hazır bekliyor, oluşuyor diye. Gelişecek bir takım olaylarla güzel bir şekilde hayatını şekillendireceksin. Bu belki bir atama, bir tayin şehir dışı da olabilir ama senin için olumlu ve aydınlık olacak olarak veriyor arkadaşım. Evet, şimdi haydi bakalım dilekler tutulsun. Şöyle bir fincanımızı akıtalım ve aktıkça bize şekillerini versin arkadaşlar. Haydi bakalım bir odaklanalım arkadaşlarım. Dileklerinizi tutun. Fincan aktıkça bize şekil verir. Ne kadar çok akarsa o kadar çok şekiller meydana çıkar. Bakın aktıkça çıkmaya başlıyor zaten. Evet. Biraz daha akıtalım şöyle. Arkadaşım iki toplu param var. Yakın vade içinde gelecek gibi de gözüküyor bu toplu para. Böyle aniden hane içerisine gelecek.
Ay çok şahane çıktı. Şimdi bakın. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Şöyle bir yapalım. Bakar mısınız? Şurada dua eden birisi var. Bakın ellerini açmış. Dua eden bir kişi var. Burada iki parça param var arkadaşım. İki parça hane içerisine gelecek para var. Ancak şurada dua eden bir kişi aydınlıkta. Siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir bekleyişe istinaden, bir şeyin sonucuna istinaden dua eden birisi, anneniz, kardeşiniz de olabilir. Birisi dua ediyor. Ancak bu sanki size dua eden birisi gibi. Çünkü şurada dua eden bir kişi var. Şurada da siz varsınız arkadaşım. Yani size dua eden bir kişi. Ve bakar mısınız şurada pencere kenarında sanki böyle karanlık kenarda böyle köşede sizi izleyen, bekleyen bir kişi var. Ya da sizden haber bekleyen bir kişi var. Öncelikle bu kişinin duasıyla sen şu karmaşa içerisinden kurtuluyorsun. Sıkıntı içinden kurtuluyorsun. Yolun ağzında bekliyorsun zaten sen. Bir sıkıntıdan kurtuluyorsun ama hemen arkanda ölü taklidi yapan, sessiz duran, sessizce bekleyen bir karakter. Bu karakterle alakalı da kişi yarısını göstermeye başlamış, vücudunun yarısını, gövdesinin yarısını. Yani kararlı bir şekilde bir gelişi olacak gibi gözüküyor arkadaşım. Yani böyle ben bir sarılma gördüm arkadaşlar. Şurada bir kupa, bir mutluluk, bir balık, bir kupa. Ama varsa bir çocuğunuz, kardeşiniz, bu bir can bağı, kan bağı gibi böyle. Hani bir yere gidebilirsiniz, gidişinize ağlayabilir. Aslında mutlu bir olay, orada sadece bir hüzün verdi. Ama burada bir sarılma durumu var. Lakin ortadaki kupa zaten senin bir konuda zafer elde edeceğini gösteriyor arkadaşım. Ve burada arkadaşlar bakın, bir kişiyle kafa kafaya geliyorsunuz. Aniden karşılaşabilirsiniz. Hiç beklemediğin bir anda niyetindeki kişiyle karşı karşıya gelebilirsin. Hiç planlamadığın bir halde bu karşılaşma yaşanabilir. Ama bu karşılaşma aydınlık olacak olarak veriyor arkadaşım. Ama en güzeli de şu ki fincanının tam ortasında bir çiçek ve bir kupa. Tam ortasında. Bu da senin beklediğin zaferlerin gerçekleşeceğini ve inşallah müjdeli haberler alacağını gösteriyor arkadaşım. Evet arkadaşlar, haydi bakalım şimdi birazdan harf alacağız. Şimdi bir enerjilere bakalım. Öncelikle genel enerjiniz için, genel durumunuz için enerji kartını ne verecek bir bakalım arkadaşlar.
Altıncı çakra. Birazcık diyor gözünü aç, ruhi olarak gözünü aç. Etrafın biraz hilekarlarla dolu. Bunlara birazcık dikkat etmen lazım dedi. Az önce de söylemiştik, etrafınız düşmanlarla dolu. Birazcık dikkat et diyor. Dünya üzerinde gerçekten sana maddi olarak sunulacak bir imkan, verilecek bir fırsat seni fazlasıyla mutlu edecek. Sonrasında zaten bir uzaklaşman var arkadaşım yüksek ihtimalle. Bu uzaklaşma sana çok iyi gelecek. Bu uzaklaşma senin toparlanmanla alakalı, kendinle alakalı, muhtemelen işle alakalı olacak. Ve burada diyor ki kalben şifalanacaksın ve kalp tutan kadın. Aslında bu uzaklaşma senin aşkla alakalı da şifalanmana sebep olacak. Ve diyor ki çok güzel bir yol seni bekliyor arkadaşım. Hayatını şekillendireceğin, o şekillendirdiğin yola göre devam edeceğin güzel aydınlık bir yol gözüküyor dedi. Ve burada diyor ki bağlılıkların ya da bağımlılıkların varsa ya da mecburiyetlerin, zorunlulukların varsa bunlardan kendini azat edeceksin olarak veriyor arkadaşım. Peki klasik tarottan almak istiyorum. Beni izleyen arkadaşlarım, öncelikle şöyle iş hayatınız için ne verecek diye bir alalım bakalım. Sonra aşk hayatınızla alakalı ne verecek diye bir alalım. Evet, iş hayatıyla alakalı baktığımda ikilemde kalacaksın. Karşına çıkan bir fırsatı değerlendirmek ya da değerlendirmemek, olması ya da olmaması, gitmek ya da gitmemek gibi böyle içinde bir ikilem olacak. Ancak burada diyor ki bu ikilemin sonucunda da çok güzel bir yol alacaksın. Çok güzel bir zafer kazanacaksın. Çünkü çok güzel bir duruma sahip olacaksın ve sonrasında gitmeli miyim değil, direkt olarak başlayacaksın arkadaşım. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden başlayacaksın. Kılıç ası, artık dileklerin gerçekleşiyor diyor. Artık maddiyatla alakalı dileklerin gerçekleşiyor olarak veriyor. Yine söylüyorum, etrafın biraz tehlikeli, kurnaz karakterlerle dolu. Bunlara biraz dikkat et çünkü farklı yönde telkinler verebilirler dedi. Lakin Asa Kralı diyor ki kararlı bir şekilde geçeceksin ve lider pozisyonunda olacaksın diyor arkadaşlarım. Evet, peki aşk hayatınızla alakalı ne verecek tarot bakalım.
Bu arada arkadaşlar ben biliyorsunuz kartları hazırlayıp da sonradan gelip bakmıyorum. Elimde sizin yanınızda çekiyorum. O yüzden hani olumlu konuşuyorsun demeyin bana. Üstelik bir de kartları gösteriyorum. Buyurun, aşk hayatıyla alakalı bana verdiği kart, ben buna ne kötü yorum yapayım. İyi çıkıyorsa. Güneş diyor. Kafanda karışıklıklar var belli ki. Aşk hayatında sıkıntı var ama netlik elde edeceksin dedi. Mutluluk ama kalıcı bir mutluluk. Bir mahkeme sonucu geliyor arkadaşım. Bir mahkeme haberi ya da mahkeme ile alakalı bir haber. Artık bir şeyler netleşmeye başlayacak diyor. Ve burada diyor ki Asa Yedilisi artık ipleri senin eline verecek. İstese de verecek, istemese de verecek. Ve sonrasında yol senin arkadaşım. Yol senin. Kazançlı olacak olan sensin diyor burada. Senin ön yargıların, senin aklında, fikrinde, zihninde korkuların var, kaygıların var, oransız kaygı çalıştırıyorsun. Bunlardan kurtulman gerekiyor ki zaten karşı taraf seni bu durumdan kurtaracak. Ruh eşi bağlantısı veriyor arkadaşım. Yol devam edecek. Çünkü duaların gerçekleşiyor diyor. Çok da güzel verdi aşk hayatınızla alakalı, beğenenlere şifa olsun inşallah. Peki arkadaşlarım, aklındaki kişinin sana karşı duyguları neymiş? Hadi bakalım Lenormand destesinden bir soralım. Sana karşı duyguları neymiş şu anda? Ev olmak arkadaşlar, ev olmak, yuva olmak, hane olmak, duyguya bakar mısınız ya? Bir yuva kurmak ya da birlikte olmak ya da yolu birlikte götürmek, böyle bir duygu durumu içerisinde ve sadık bir karakter diyor. Hem aşık hem sadık, sadakat yönünden kesinlikle sorunu olmayan bir karakter. Ve burada bu ilişkiyle alakalı sağlamlık istiyor dedi arkadaşlar. Ve istediği bu sağlamlığa istinaden adımlar atacak olarak gözüküyor. Kişi diyor ki benim pusulam belli, benim niyetim belli, benim düşüncem belli ve gerçekten de saf bir sevgisi var arkadaşlarım aklınızdaki kişinin. İçindeki sevgi saf, dürüst ve temiz bir sevgi. Ve bu sevgiye istinaden de güzel bir iletişim olacak dedi. Bir iletişim kuracaksınız ve bu iletişim de sizin için başlangıç getirecek diyor arkadaşlarım. Tekrardan başlangıcınız olacak olarak veriyor. Çok da şahane verdi. Beğenen herkese şifa olsun diyorum arkadaşlarım inşallah. Şimdi harf alacağız bakın aramızdan, fincanımızdan. Önce bir harf alacağız. Sonra zaman soracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Öncelikle sizde ya da aklınızdaki kişide isminde ya da soy isminde olan harfler çıkabilir arkadaşlarım. Eğer ki çıkarsa bilin ki enerjiye tam manasıyla %100 uyumlanmışsınız. Çıkmazsa da aldım kabul ettim deyin. %50 de uyumlansanız yeter. Bir olay dahi çıksa hayatınızda yeter. Çünkü çok da güzel şeyler verdi. Hadi bakalım, sonrasında da zaman soracağız.
Alma verme dengesinde kalıp beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Hadi bakalım bizim için ilk harfimizi versin. T, Trabzon'un T'si arkadaşlar. Bursa, Bursa'nın B'si ve şurada Adana'nın A'sı. Altta da bir tane Hatay'ın H'sini verdi arkadaşlar. İkinci harfimizi soralım. Edirne. O direkt merkezde E çıktı. E ve F. Fatsa'nın F'si İ. İ ya da I harfi arkadaşlarım. Evet, şurada da R, Rize'nin R'sini verdi arkadaşlar. Bir harf daha alacağım. Arkadaşım şurada bir Van'ın V'si var. Şu tarafta bir G, Giresun'un G'si ve şurada da bir K harfi var. K. K ve altında bir tane Z harfi. Kalemle yazılmış gibi bir A harfi var şurada ama üstte söylediğim için tekrar söylemedim. Evet, peki şimdi zaman soracağız aklınızdaki kişiyle. Hadi bakalım bir odaklanın aklınızdaki kişiye. Beğenen herkesin niyetine soruyorum. İletişim ne zaman olacakmış bize? Zaman versin diyorum arkadaşlar. Direkt olarak bir 5 rakamı verdi. Hem de iki yerde. 5 gün, 5 saat, 5'li bir tarih, 5'li bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak veriyor. Hem şurada bir 5 rakamı verdi, hem de şurada bir 5 rakamı verdi arkadaşlar. Beşli bir vade içerisinde iletişim olacak diyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.